Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Bugün BEDİÜZZAMAN Said Nursi ile Namık Kemal'in dostluklarından bahsedeceğiz. Hürriyet kahramanı Namık Kemal bin sekiz yüz kırk tarihinde Tekirdağ'da doğdu ve bin sekiz yüz seksen sekizde Sakız Adası'nda sürgün sayılır bir noktada sürgünde vefat etmiş oldu. bin sekiz yüz altmış beşte Tasvir-i Efkar isimli gazete çıkarttı. Ve Şinasi Bey ile beraber çıkarmış olduğu bu gazetede e, meşveret, hürriyet, Kanun-u Esasi'nin ve e, meşrutiyet konularında yazılar yazdı. Yani artık e, padişahlık döneminin meşrutiyete geçilmesi, geçmesi gerektiği konusunda e, yazılar yazarak bir taraftan Osmanlı aydınlarını, bir taraftan da toplumu bu konuda aydınlatmaya çalıştı. Ama bu beşinci Murat döneminde hürriyetçi yazılarından dolayı kendisi sürgüne gönderildi. Gazetesi kapatıldı. Onun üzerine o da Ziya Paşa ile beraber Fransa'ya gitti. Ve oradaki Jön Türklere beraber yine bu idealini, bu gayesini gerçekleştirmek için çalışmalara başladı. Orada çıkarmış olduğu e, dergiler, gazeteler ve e, broşürlerle e, gerek e, Mısır üzerinden gerekse e, diğer e, ülkeler üzerinden Osmanlı ülkesine, yani Osmanlı Devleti'nin e, pek çok vilayetlerine bu eserlerini, bu kitaplarını göndererek oralarda yine aynı şekilde hürriyetin savunuculuğunu yapmış oldu. Evet, e, Namık Kemal e, Fransa'da e, bu faaliyetleri yaparken Osmanlı'nın baskısı üzerine Fransızlar, Fransa hükümeti Jön Türklerin ülke dışına çıkması konusunda karar verince oradan ayrılarak Namık Kemal İngiltere'ye, Londra'ya gitti. Ve Londra'da da Hürriyet isimli bir gazete çıkarttı. bin sekiz yüz yetmişte tekrar e, sürgün hayatı bitti, İstanbul'a geldi. Ama İstanbul'da da İbret isimli bir gazete çıkarttı. Yani neşriyat hizmetlerine çalıştı. bin sekiz yüz yetmiş üçte Vatan Yahut Silistre isimli bir piyes e, yazmıştı. Bunu sahneleyince e, bu defa bundan dolayı Kıbrıs'a, Magosa'ya sürüldü. Ve ama bu çalışmalar e, Osmanlı'da meşrutiyet e, ateşli, meşrutiyet hareketini ateşledi ve e, Sultan Abdülhamit meşrutiyeti ilan etmek şartıyla tahta çıkartıldı. Bunun üzerine e, Namık Kemal bin sekiz yüz yetmiş altıda meşrutiyet ilan edilince tekrar İstanbul'a döndü. İstanbul'da bir kahraman gibi karşılandı. Neden? Çünkü meşrutiyetin ilanı, yani hürriyetin ilanı konusunda en fazla e, tahşidat yapan, üzerinde duran oydu. Dolayısıyla o hürriyet kahramanı olarak karşılanmış oldu.
Tabi Abdülhamit e, meşrutiyeti ilan etmek için vermiş olduğu sözü yerine getirdi. Bunun için e, Sadrazam Mithat Paşa'yı görevlendirdi. Mithat Paşa da bir komisyon kurdu. Bu komisyonun içerisinde Namık Kemal de vardı. Bu komisyon kanun esası hazırladı ve kısa zamanda meşrutiyet yönetimi ilan edilmiş oldu ve Meclis Mebusan açıldı. Ancak e, Sultan Abd- e, Abdülhamid'in e, tekrar parlamentoyu kapatması e, ve Yıldız Sarayı'ndan ülkeyi yönetmeye çalışması üzerine Namık Kemal tekrar hürriyetçi yazılarına döndü. E, dolayısıyla Abdülhamid'i tenkit etme, ettiğinden dolayı Abdülhamid tarafından bu sefer Midilli Adası'na sürgün edildi. bin sekiz yüz seksen dört yılında e, daha sonra e, Rodos mutasarrıfı olarak görevlendirildi. Oradan da Sakız Adası'na geçti ve bin sekiz yüz seksen sekizde burada kırk sekiz yaşında vefat etti. Hürriyet aşığı, vatanperver, mütedeyyin, çalışkan, prensiplerinden asla taviz vermeyen bir fikir adamı olan Namık Kemal, vatan, hürriyet, hukuk, uhuvvet, muhabbet fedaisiydi. İttihad-ı İslam düşüncesini savunuyordu. İttihad-ı İslam düşüncesini ilk defa dile getiren yine Namık Kemal olmuştur. İttihad-ı İslam'ın da ancak hürriyet şartları içerisinde oluşacağını iddia eden de odur. Dolayısıyla istibdadın bulunduğu yerde birliğin, beraberliğin, uhuvvetin, muhabbetin olmayacağı gerçeğini görmüştü. Ve onun için hürriyetleri savunuyordu. Dolayısıyla e, İttihad-ı İslam düşüncesi ancak hürriyetle sağlanabilir. Ve bunu dile getiren de Namık Kemal olmuştur. Namık Kemal'in hürriyeti savunması böyle başboşluk manasında değil. Kanun hakimiyeti şeklindeydi. Çünkü kanun hakimiyetiyle ancak gerçek hürriyet sağlanabilir. Zaten İslam'da da kanun hakimiyeti esastır. Yani nedir kanun hakimiyeti? Önce anayasa, yani Allah'ın kitabı, daha sonra yasalar, o Allah'ın kitabına uygun şekilde tatbikat edecek şekilde onları tatbik edecek olan peygamberin sünnetidir. Daha sonra da içtihatlar gelir, meşveret kararları gelir. Dolayısıyla anayasa, yasa ve diğer içtihat kararları, yani tüzükler tarzında kanun hakimiyetiyle müesseseler yönetilir. Yine kanun hakimiyetiyle ülkede e, hürriyet sağlanır. Çünkü herkes kanuna uyduğu zaman herkes birbirinin hukukuna riayet etmiş olur. Aksi takdirde hukuklar çiğnenir ve istibdat, yani baskı kendiliğinden ortaya çıkar.
Namık Kemal Usulü Meşveret isimli makaleleriyle Asr-ı Saadet'teki meşveret esaslarını dile getiriyordu. Yani Asr-ı Saadet'te nasıl meşveretle yönetilmiş, o meşveretlerde hakim olan nedir? Kur'an, sünnet ve o çerçevede aklın ortaya koymuş olduğu tedbirler, içtihatlar ve bunlar ne yapıyor? E, yasa haline getiriliyor. Dolayısıyla bir e, kanun hakimiyetinin sağlandığı bir yönetim şekli ortaya çıkıyor. Namık Kemal'in en meşhur eseri Rüya Makalesi'dir ki Rüya Makalesi gerçekten hürriyetin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyan mükemmel bir eserdir. Ve e, Hürriyet Kasidesi de gerçekten Namık Kemal'in şaheserlerinden birisidir. Onun için gerek Rüya Makalesi gerekse Hürriyet Kasidesi ile Namık Kemal hürriyet kahramanı olarak kendisini gerçekten ispat etmiştir. BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri daha henüz on altı yaşındayken, yani bin sekiz yüz doksan iki tarihinde Mardin'e geliyor ve Mardin'de bu hürriyet tartışmalarına iştirak ediyor. BEDİÜZZAMAN Hazretleri onu şöyle anlatıyor. Diyor ki, İnkılap'tan on altı sene önce Mardin cihetinde beni Hakk'a irşad eden bir zata rast geldim. Siyasetteki muktesit mesleği bana gösterdi. O vakit meşhur Kemal'in rüyasıyla uyandım. Demek ki e, meşhur Kemal'in rüyası dediği o rüya makalesidir. BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri e, istibdat kendini ibka etmek için Jön Türkleri ve e, diğerlerini e, mason gösteriyor. Din düşmanı olarak propaganda ediyor. BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri de onların o m, propagandalarına şüpheyle bakıyordu. Diyordu ki acaba gerçekten öyle mi? Ve Mardin'de Rüya makalesini okuyunca ve e, yine Mardin'de e, Cemalettin Afgani'nin talebeleriyle İttihat-ı İslam konusunda e, onların fikirlerini öğrenince BEDİÜZZAMAN Hazretleri kendi fikrine uygun olduğunu gördü bunların. Dolayısıyla bunlara sahip çıktı. İstibdadın her kemale engel olması ve insanların ümidini kırması, ümitsizliğe düşürmesi dolayısıyla BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri de hürriyetçiydi. Asr-ı Saadet modelini savunuyordu. Namık Kemal'in Rüya makalesini okuyunca bu Jön Türkler hakkındaki kanaatleri de ne oldu? Güzel bir şekilde pekişti. Bu sebeple Kemal'in rüyasıyla uyandım diyor. Cemalettin Efgani ve Namık Kemal'in İttihad-ı İslam fikrini de takdir ediyor. Ancak hürriyet olmadan, meşruti, demokratik bir yönetim olmadan İttihad-ı İslam idealinin gerçekleşmeyeceğini de BEDİÜZZAMAN Hazretleri görüyor. Dolayısıyla bütün bu ilerlemeye, birliğe, beraberliğe, uhuvvete, muhabbete engel olan nedir? İstibdat baskıdır. Çünkü istibdat ne yapar? Kendisini ibka etmek için ortaya bir sürü yalanlar, iftiralar atar, başkalarını öteler, düşmanlıkları körükler. Hal böyle olunca birlik, beraberlik ve uhuvvet, muhabbet temin edilemez. Bunun için BEDİÜZZAMAN Said Hazretleri diyor ki, Asya'nın bahtını, İslamiyet'in talihini açacak ancak hürriyet ve meşrutiyettir. Namık Kemal hürriyeti savunduğu için yirmi sene sürgünlerde hayatını geçiriyor. BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri de aynı şekilde gerek Abdülhamit döneminde istibdada karşı çıktığı için hapsediliyor biliyorsunuz. Daha önceki e, videomuzda bunu izah etmiştik. Hatta tımarhaneye gönderiliyor. E, BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri daha sonra e, Cumhuriyet dönemindeki o istibdat-ı mutlak döneminde de istibdada karşı çıktığı için ve o zamanki baskıya boyun eğmediği için e, yirmi yedi sene hapislerde ve sürgünlerde hayatını geçiriyor. Böylece toplam otuz sene BEDİÜZZAMAN Hazretleri sürgünlerde ve e, hapishanelerde geçiriyor. BEDİÜZZAMAN Hazretleri kendisini savunurken mahkemede şunu da e, ifade ediyor. Namık Kemal'in Hürriyet kasidesindeki ne mümkün zulm ile bidad ile imhayı hürriyet, çalış idraki kaldır muktedirsen ademiyetten e, fıkrasını alıyor ve şu şekilde ifade ediyor. Ne mümkün zulm ile bidad ile imhayı hakikat, çalış kalbi kaldır muktedirsen ademiyetten diyor. Evet, yani BEDİÜZZAMAN Hazretleri e, yine şöyle bir açıklamada bulunuyor. Diyor ki, İstibdat kendini ibka etmek için herkese vesvese verdiği gibi beni de inkılaptan on sene evvel aldattı. Yani inkılaptan on sene evvel demiş olduğu nedir? E, bin dokuz yüz sekizde dolayısıyla bin sekiz yüz, e, bin dokuz yüz doksan iki yıllarında falan e, beni aldattı ki ehli ihtilalin ekseri masondurlar. Yani hürriyetçilerin çoğu masondurlar diye aldattı. Lillahil hamd o vesvese bir iki sene içinde zail oldu. Ta o vakitte anladım. Bizim ekser ahrarımız, yani hürriyetçiler, yani Jön Türkler mutekit Müslümanlardır. Onlar bu ülkenin birliğini, beraberliğini, demokrasiyi, hürriyeti ve meşvereti savunuyorlar. Bunlar ise Kur'an hakikatleri ve asr-ı saadetin e, yönetim şekli. İşte onun için e, bakın istibdat kendini ibka etmek için onları mason olarak ne yapıyor? E, propagandayla e, onlara iftira atıyor ve halkı da o şekilde aldatıyor. Tabi zamanımızda da aynı şekilde bu ülkeye faydası dokunan insanların bir kısmına ne diyorlar? Mason diyorlar. Aynı şeyden Mehmet Akif de çok muzdarip ki Mehmet Akif bir makalesinde şöyle diyor. E, nerede diyor ülkesine hizmet eden bir insan varsa diyor farmason olarak damgalanıyor. Ve biz diyor e, değerli insanların kıymetini ve değerini bilmiyoruz diye yakınıyor. O şekilde bir makalesi var. Dolayısıyla nerede bir ülkeye faydalı bir insan varsa ona mutlaka bir mason damgası, bir farmason damgası vurulur.
BEDİÜZZAMAN Hazretleri bin dokuz yüz yedide İstanbul'a geldiği zaman Ahrarlarla beraber hürriyet mücadelesi veriyor ve ikinci meşrutiyetin ilanına çalışıyor. Namık Kemal birinci meşrutiyetin ilanında rol oynuyor. İkinci meşrutiyetin ilanında da BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri büyük rol oynuyor. Yani aynen Namık Kemal'in e, takip ettiği e, muktesit meslek dediği hürriyetçi mesleği takip ediyor. Yani BEDİÜZZAMAN Hazretleri'nin muktesit meslek dediği meslek nedir? Hürriyetçiliktir. Evet, işte Namık Kemal nasıl birinci meşrutiyetin ilanına sebep olmuşsa BEDİÜZZAMAN Hazretleri de ikinci meşrutiyetin ilanına sebep olmuştur. Ve BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri meşrutiyeti şöyle savunuyor. Diyor ki, meşrutiyet ve kanun esası işittiğiniz mesele ise hakiki adalet ve meşvereti şer'iyeden ibarettir. Hüsn telakki ediniz, muhafazasına çalışınız. Zira dünyevi saadetimiz meşrutiyettedir ve istibdattan herkesten ziyade biz zarar dideyiz. Yani istibdattan en çok zarar gören biziz. Dolayısıyla hürriyete sahip çıkmak gerekiyor. Efendim, demokrasi yani hürriyetçi sistem İslam midir değil midir diye defalarca soruluyor. Peki neden istibdat yönetimi İslami midir değil midir diye sorulmuyor? İşte BEDİÜZZAMAN Hazretleri diyor ki istibdat hiçbir zaman için İslami bir yönetim şekli değildir. Şeriat aleme gelmiş ta her nevi istibdadı, baskıyı, zulmü ortadan kaldırsın. İnsanlar şahane meşru hareketlerinde hür olsunlar. İşte Namık Kemal ile BEDİÜZZAMAN istibdada karşılar. Meşrutiyetçi ve hürriyetçidirler. İttihad-ı İslam idealine sahiptirler ve meşveretin önemi üzerinde dururlar. İşte BEDİÜZZAMAN ile Said Nursi Hazretleri'nin ortak buluştuğu noktalar bunlar. Yani istibdada karşı olmaları, meşrutiyetçi ve hürriyetçi olmaları, İttihad-ı İslam'ı savunmaları ve meşveret esasını yapmaları, savunmaları. Çünkü meşveret Kur'an-ı Kerim'in emridir. İşte İttihad-ı İslam düşüncesini de Osmanlı'da ilk defa ortaya atan yine Namık Kemal olmuştur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.